Sen bana güven enerjisi veriyorsun.
Allah razı olsun, teşekkür ederim vallahi. Bu, buna var ya harbi mutlu oldum bak. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Hani ben senin arkadaş olsam ve başım sıkışsa, alo Hakan gelir misin desem her işini bırakıp gelecekmişsin gibi bir halin var senin. Doğru mu bu? Yalan diyecek halin yok da.
Ya yapılan ya yapılan iyilik söylenmesin. Bunu yapıyorum deyince de tam kolpacık cümlesi gibi olur. Arkadaşlarıma sormak lazım. Yapıyor mu Soko? Ama öyle bir soruyorum ki sanki ben de onu tehdit ediyorum. <laughs> Yapıyorum değil mi Soko?
<laughs> Hayır yapmıyorsun falan dese ya. Direkt öyle bir enerjim var.
Teşekkür ederim.
O yüzden hani bugün gerçekten beni ayakta tutan tek şey akşam Hakan'la buluşacağız ve sohbet edeceğiz. Buydu.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin o yüzden.
Hoş bulduk.
Şimdi ben senin bir aşk adamı olduğunu düşünüyorum. Oralara geleceğim ama onun öncesinde. Bu arada B on iki eksikliğim yüzünden sorularımı genel olarak telefondan okuyorum.
Tamam, problem yok.
Cümleleri unutmamak adına. Şimdi sen nasıl oldu da bir anda Spotify listelerimizde blok üç, blok üç, blok üç bütün listelerde yer almaya başladın? O kırılma noktası neydi?
Şimdi Acun her şeye kısmet diyor ya. <laughs> Ya öyle de demek istemiyorum ama. Ya ben bunların hepsini planladım ya. Ya çok önceden üç yıl boyunca yani yapacağım her şeyi teker teker kağıda kaleme yazmıştım. Videolar çekmiştim. Geleceğe notlar bırakmıştım. Öyle manifest falan filan.
İnanır mısın manifeste?
Hayır, hayatta inanmam da bak işte öyle zannedecekler diye söylüyorum. Bunu da yüz kere söyledim zaten. İnanmıyorum böyle şeylere. Ben kendimi motive etmek amacıyla ve buraya geleceğimi bildiğim için dedim ki bu da bir projeydi yani. İleride dedim çekeceğim belgesele bunları koyacağım. Alacağım ödülü de söylüyorum. Patlayacağım tarihi de söylüyorum. Alacağım arabayı söylüyorum.
Sen falcısın.
Hayır, alakası yok. Ben kendime güveniyordum sadece. Ben dedim ki ben dedim bunları yapacağım dedim. İşte o zamanlar çok şartlar müsait değildi. Kovalamam lazımdı. Kovaladım, kovaladım, kovaladım. Çalıştığımı müziğe yatırdım her zaman. Ondan sonra Vur diye bir şarkı yaptım işte. O dönem bir tane kıza aşık olmuştum. İşte kızla ayrıldık.